Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Es-Siracul Vehhac. MİNHACUD TALİBİN. Şafii mezhebinin temeli ve merci'i diyelim. Faslun. El-ezanu vel ikametu sünneh. Benim bildiğim ezan, sünnet, ikamet. Kamet var ya, sünnettir cüz'iyen. Ama külliyen bir yer ezan terk etse, eskiden 100 sene evvel yasakladılar. Ezan okumak vaciptir. Demek ezan ferden, cüz'iyen bakarsanız sünnettir okuması ama külliyen bakışı vaciptir. Hatta İbn-i Teymiye rahmetullahi aleyh bir yer sünnet, namaz sünnetleri kılmazsa cüz'iyen terk edebilir. Ama bir bölge, köy öğle namazının iki sünnetini dahi kılmıyor, köy hepsi kılmıyorsa onunla cihat babı kapısı açılır. Kılana kadar dövülür. İşte İslam'ı bilmek böyledir. Öyle değil. وَقِيلَ fardu kifaye. Fardu kifaye ne demek? Birisi yerine getirse senden düşer. وَاِنَّمَا يُشْرَعَانِ لِمَكْتُوبَةٍ. Farz namazlara ezan ve ikame edilir. Bu farz namaz ister eda, ister kada. Ama diyebilirsin ki bazen çocuğun kulağında da okurlar. Teberruken. Çocuğun kulağında okurlar. Ve yuqalu fil idi ve nahvi. İd bayramda ne denilir? Ezan yok. İkame de yok. Es-salatu camiatun. Es-salate camiaten. Böyle denilir. Raf'a mensup ya ikisi de okuyabilir. Vel cedid. İmam Şafii'nin Mısır'da söylediği nedbuhu lil münferid. Tek de olsan ezan oku. Evdesin. Ha burada ezan oku.
Ve yerfa'u savtehu illa bi mescid vakaat fihi cema'a. Camide cemaat var, sesini çok yükseltme, milleti rahatsız etme. Ama dağdaysan sesini yükselt. Ve yuqimu lil faite. Fevt olmuş, zamanı geçmiş namazlar için kâmet yapılır. Ezan okunur mu? Dedi ve la yuezzenu fil cedid. Kultu İmam el kadi el kadimu azhar. Ezan oku, oku. Hem ezan oku hem ikamet et. Geçmiş namazlara. Kazayı kılarken. Vallahu alem. Fe in kâne fevaitu. Çok namazlar geçmiş. Lem yuezzin li gayril ula. Birinci faite kazaya ezan oku, tamam. Her namazda okuyacak halin yok ki. Ve yundebu li cemaatin nisai el ikame lel ezanu alel meşhur. Kadınlar beraber cemaatla namaz kılma sünnettir. Cumhurul ulemaya göre. Mekruhi tahrimidir Hanefilere göre. Ama Sivasi ne diyor İmam? İbnül Hümmam. Ben dedi cumhur gibi düşünüyorum velev Hanefi de olsam. Çünkü cumhurun delili güçlü. Bizim Sivasi olmasa iş berbattır. Rahimehullah. Evet değerli kardeşlerim. Vel ezanu mesna. Ezan kaç kelimedir? Baştan sona 52 tane kelimedir. 4 tane Allahu Ekber başta söylüyor, tevhidde başlar. Allahu Ekber. Yani Allah her şeyden üstün, her şeyden büyük, onun sözü geçerli. İyi oku, bu diyarda Allahu Ekber bile yalandır. Allahu Ekber ezan, ezan ilan demektir. Tevhidin ilanı. Onun için eski müşrikler Bilal-i Habeş Allahu Ekber dediği anda dayak veriyorlardı. Şimdiki müşrikler manasını bilmiyor. Para verirler, takdir ederler. Eskide tekdir, şimdi takdir. Çünkü manası bilinmiyor ki. Hatta sanıyor ki ezan Türkçedir. O kadar ki tağut bunu kullanıyor ya. Zalimler kullanır.
Düşünün, eskiden ezan yasak, ibadet yasak, Kur'an okumak dahi yakılırdı. Değiştiler mi? Yok. Ama niçin şu anda mescitler açılır, ezanlar, paralar, imamlar? Onu Cemal Gürses cevap verdi. Gürsel, Gürses değil, Gürsel. Kendisi bizim oralıdır ha. Ama istediğin kadar dobralıdır. Ne dedi? Ben de yazıyorum kitabında. Dedi bir havuzu düşünün. Çok fazla tüp toplarsa havuz patlar. Alttan biraz da estağfurullah'ı açın dedi. Havuz rahatlansın, sipoplar insin. Ve illa dedi İsmet İnönü burayı doldurdu dedi. Ben de yazıyorum kitabında söyledi. Ezan meselesi fazla gitmeyeceğim. Vel ikametu furada. Cumhurda öyledir. Haneflerde ezan ile ikame aynıdır. İkisinde delili güçlü. İlla lafzel ikame ikidir. Kad kâmetis sala iki keredir. Ve yusennu idracuha ve tertiluhu. İdraç. İdracuha bu ikamenin idracı. Nasıl idrac edeceksin güzel kardeşim? Yani biraz daha isra demektir. Kelimeler birbirine derç. Kat kâmeti salâ, kat kâmeti salâ böyle. Ve tertiluhu ezan ise tertilli okunacak. Kelimeler ayrı ayrı acele edilmeyecek. Ama bizim şu anda ezanlar ezan mıdır? Tam şarkıya benzeyen bir şey. Uzatıyor da uzatıyor. Bir de ve terci'u fihi. Şafi'de bu var ha, Şafi'de. Tercih. Müezzin ne diyorsa, müezzin eşhedü en la ilahe illallah dedim ya, içinde eşhedü en la ilahe illallah sırren söyler. Ve tesvibu fi subhi. Sabah ezanında es-salatu hayrun minen nevm. Tüm mezheplerde var. Şialar da buna karşı hayy hele hayrul amel, hayrel amel diyorlar. Biz diyor Allah Resulü bu ezan tevkifidir. Sen bunu nereden getirdin?
Hatırlıyorum doğuda bazı sofiler de eşhedü en la enne Muhammeden Resulullah demiyorlardı. Enne seyyidena'yı yapıştırlar. Remli'yi delil gösteriyorlar. Ve en yuezzine kaimen lil kıble. Ezanı kıbleye doğru kılacaksın. Ezan okuyacaksın. El-Minah kitabında doğudaki sofiler murakabe yaparken kıbleye yönlenmişler. Şeyh demiş bizim eve yönlenin. El-Minah'da geçer. Şeyh'in evine yönlenin. Ezan, murakabe, tefekkür, ibadet kıbleye doğrudur. Hurafeler çok. Ve yecibu tertibuhu ve muvalatuhu. Ezanı tertiple oku. İkamet de öyle. Muvalat kelimeleri birbirine yapış. Bir kelimeyi burada söyle, bir kelime tam öteki mahallede olmaz. Muvalat bir yerde. Ve fi kavlin la yedurru kelamun ve sukutun tavilan. Bir görüşte kelam-ı sükut-i tavilan bir şey olmazmış. Adam Allahu Ekber diyor, orada bir saat yemek yiyor, sonra bir tane eşhedü en la ilahe diyorsa bu ezan adabına terstir. Bir kavl demiş zarar vermez. Genel ulema zarar verir diyor. Yani örf burada bellidir. Adam burada eşhedü en la ilahe diyor, gidip orada bir saat konuşuyor, sonra geliyor. Bu örfe ters değil midir? Burada örf hakimdir. Örfe göre çok uzattı. Böyle bir edebi ezan olamaz. Bu zarar verir ezana. Bu ezan değildir. Ama hocam şu andaki ezan okumazlar. Zaten bant koyuyorlar. Kendisi okuyor. Bazı diyanet tarafları genel her yere bant takıyor ya. Adam sabah namazına bile gitmiyor İmam Hazretleri. Zaten kendisi okur. Hayır, müezzin diri olması. Şimdi bu bir zikrullah'tır. Şartul müezzini de okuyalım. El-İslam. Onun için Saadettin Yüksel Hocam dedi, bir adam muvahhid olmasa ezan okusa da ezanı geçerli değil Şafilere göre. Burada ihtilaf var.
Bazı mezhep Allah alem Hanifler de içinde Müslüman olmasa da, muvahhid olmasa da ezan okuduğu anda senin ezan okumana ihtiyacı yok. Ama muvahhid olmazsa şu andaki gibi bir daha ezan oku. Velev evin kenarında da okusa. Şafii mezhebi sert. Vurguluyor. Müezzin tevhid ehli değil, para için yapıyor. Bunun ezanı ezan değildir. El-İslam, tevhid. Bir de ve temyiz. Temyiz ne? Mesela bir çocuk ezan okudu, çok küçüktür. Bir deli, bir sekran, sarhoş. Bunların ezanı doğru değildir. Ve zükure. Bir de erkek olması, kadın hunsa olmaz. İslam'da kadının ezanı niye olmasın? Kadın İslam'da çok değerli olduğundan dolayı sesi çıkıp da topluma fitne yaydırmasın. Bizde öyle midir? Şarkıcıları dinle. Arap diyarında Ümmü Gülsümler vardı. Burada neler neler. Ve yukrehu lil muhdisi, abdesti olmayan ezan okumasın, mekruhtur. Ama buradaki mekruh keraheti tenzihtir. Ve lil cunubi eşed. Adam boy abdestine cenabetlidir. O daha çok şiddetli bir kerahat var. Kultu el as-sah. İmam Nevevi diyor ennehu afdalu minha. Evet değerli kardeşlerim, el as-sah dedi. Şartul müezzin İslam dedi. İmam Nevevi sonra ne diyor güzel kardeşim? Ennehu ezan efdal minha, ikametten daha iyi dedi. Büyük bir sevaptır ha. Hadislerde hatırlıyorsunuz. Hatta ezandan da ikametten de daha iyiyse Ben yanlış söyledim. Vel ikametu aglaz. Yanlış söyledim. Vel ikametu aglaz. Daha çok yapamaz. Çünkü namaza çok yakın. Ve yusennu sayyitun. Sesi gür. Hasenu savt. Sesi güzel. Adil. Allah yolundaki bir adalet ehli. Vel imametu afdalu minhu fil asah. İmamet daha güzel diyorlar. Kultu İmam Nevi el asah ennehu afdal minha. Ezan imametten, imamlıktan daha iyidir. Eski ulema ezan okuyorlardı sevap almak için. İmam oluyorlardı cennete gitmek için. Şimdi ise müezzin ile imamlar geneli kendi yerine bakarken camiye birer tekne gözüyle bakıyor. Kıldır kaç. Namaz memuru, ezan memuru dönüştü ve zaten okunan ezanın manasını dahi tefekkür eden yoktur. Çok zor bir dönem. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.